Herkese selamlar, sevgiler, bol kazançlar arkadaşlar. Aylardır beklediğim October ayı, yükseliş ayı olan Ekim ayına giriş yaptık. Hepimize bol kazançlar diliyorum. Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerin genel değerlendirmesini yapacağım kısa bir aylık başlangıç videosu olacak. Umarım finalde tahminlerim, beklentilerim yerine gelir. Bu arada like atmayı, beğenmeyi, güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Öncelikle Bitcoin grafiğinden başlayalım. Bitcoin'de neden yüz yirmi sekiz bin ana hedefim ve show hedefim yüz kırk bin gelecek? Bunun üzerinden biraz gitmek istiyorum. Öncelikle M iki grafiğini bilmeyen arkadaşlar için kısa bir özet geçeyim. Ta bir yıl öncesinden Bitcoin'de boğa başladı videolarım var idi. Hala kanalımda varlar. Çünkü Bitcoin ta altmış bindeyken M iki grafiğimiz diyordu ki yüz bine gidecek. Bu süreçte de Trump'ın başa gelmesi falan derken yüz binlere gittik. Bitcoin özelinde bir boğa evet yaşandı. Gerek Ethereum gerekse altcoin'ler tarafında hiçbir şurada bir tepki göremedik. Sonrasında aynı M iki üç ay sonraki verileri bize verdiği için Bitcoin Trump başa geldiğinde bize diyordu ki M iki grafiği yetmiş binler seviyesine kadar geri gelecek ve sonrasında bunu takip etti. Şimdi aynı M iki grafiği bize ne diyor? Ta yetmiş binden sonraki serüvende yüz yirmi bin dolar Haziran'da gösterirken Haziran bittikten yaklaşık on gün sonrasında Bitcoin yüz yirmi bin dolarlara çıktı. Sonrasında geriye geldi yüz dokuz bine ve şimdi aynı M iki diyor ki bağıra bağıra çağıra çağıra en yüksek hedefi yüz altmış beş bin olmasına rağmen başa baş tutacağını tahmin etmediğim için ana hedefimi yüz yirmi sekiz bin dolar olarak Bitcoin özelinde değerlendirdim ve asıl hedefimin de yaklaşık yüz kırk bin dolar olabilme ihtimalidir Ekim ayında. Bu beklentilerim benim yaklaşık dört beş aylık beklentilerim arkadaşlar. Ta şu yüz yirmi bin beklentisi burada var iken burada da yüz kırk bin, yüz yirmi sekiz bin beklentilerim vardı. Hala aynı devam ediyorum. Ben bildiğim için değil fakat M iki grafiğini takip ettiği için Bitcoin tarafında aşırı derecede pozitifim, mutluyum. Bakalım finalde Ekim ayının sonunda, yani şurada bir yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde gerek Ethereum'da gerekse Bitcoin'de gerekse altcoin'lerde çifte bayram yapabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi geçelim Ethereum'a.
Ethereum grafiği bize ne söylüyor? Şöyle bir grafiğimiz vardı Ethereum'da. Ethereum'da da yirmi bir Ekim, yani Ekim ayının son haftasına doğru beş bin altı yüz dolar beklentisi mevcut. Şuradaki çizgim ta burada Mayıs ayındayken Ethereum tarafında şöyle bir çizgi çekmiştik. Sonrasında dedik ki bu dört bin dolara gidecek. Yaklaşık sekiz Ağustos'a kadar dört bin doları geçecek demiştik. Aşağı yukarı on gün, bir hafta, iki haftalık sarkmalarla birlikte bu tuttu. Şimdi aynı E iki grafiğine, yani şuradan göstereyim ben size bunu. Buradaki kırmızı gördüğünüz saçma sapan olan bu çizgide E iki grafiği Ekim ayı içerisinde beş bin altı yüze gideceğiz diyor. Bu Ekim ayının on üçünü gösteriyor. Burası Ekim ayının yaklaşık yirmisini gösteriyor. Biz de diyelim ki Ekim ayının sonuna kadar inşallah beş bin altı yüzlü seviyeleri görebiliriz. Burada genel kanı, genel cümle şu oluyor genelde. Bitcoin bir milyon dolar olsun, Ethereum yirmi bin dolar olsun. Bana ne üstad? Bizim için önemli olan altcoin'ler, evet doğrudur ama Bitcoin ve Ethereum'un daha fazla yükselmesi, daha fazla altcoin'leri baskılaması altcoin'lerdeki patlamanın daha yüksek olmasına yol açacaktır. Gelelim altcoin'ler kısmına. Altcoin'ler kısmını genel anlamda şurada biz Others kısmından takip edelim TradingView üzerinden. Çünkü burada genel anlamda altcoin'lerdeki beklentim ortalama olarak yüzde yüz, yani iki x'lik yükselişler, iki üç x'lik yükselişleri görebileceğimiz bir ay olmasını bekliyorum, tahmin ediyorum. Burada altcoin'lerin dominansı olarak, Others'ın dominansı olarak şu anda yedi seksene geldik. Ben Ekim ayının sonuna kadar sekiz seksen seviyesine yükselmemizi bekliyorum. Bu da hem Bitcoin'in dominansından biraz çalarak hem de Ethereum'un dominansına biraz ekleme yaparak, yani Bitcoin'in dominansı şu an elli sekiz seviyesinden şuradaki yeşil çizgimizi, düşüş çizgimizi, dominanstaki düşüş çizgimizi takip etmesiyle birlikte elli yedi seviyelerin altına inmesini bekliyorum. Bu süreçte buradan çıkan paranın da Others'a girerek buranın sekiz seksen seviyesine yükselmesini Ekim ayında bekliyorum. Genel anlamda altcoin boğasını yaşayacağımız ay mıdır? Hayır. Ama altcoin boğasının başlayacağını belirten ilk bahar çiçeğinin artık Ekim ayında açmasını bekliyorum. Altcoin boğası yaklaşık tahminlerime göre önümüzdeki yılın Temmuz ayına kadar sürecek. Geç kalınmış ama patlamasının daha yüksek olduğunu düşündüğüm bir sezon yaşanacağı için şurada sekiz seksen üzerinde Ekim bittikten sonra düşe kalka derken bir anda yüzde yirmi altı seviyelerine kadar yükselmesini bekliyorum.
Bir önceki dönemde yaklaşık yüzde yirmi seviyesine yükselen altcoin'ler bu sezonda yüzde yirmi beş yüzde yirmi altı seviyesine kadar yükselmesini bekliyorum. Bunun üstünü beklemiyorum. Ama buraya kadar çıkarsa da şaşırmayacağım. Bu da yaklaşık olarak elinizdeki kripto paraların tuttuğunuz kripto paraya ve hacmine ve market değerine bağlı olarak on, on beş, yirmi, belki elli, belki de biraz da şansımız varsa Allah da yürü ya kulum derse yüz x'lere kadar tutturabilme, e, yakalayabilme fırsatı çoğu arkadaşımıza verecek. Umarım bu arkadaşlar sizler olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Akşam YouTube katılda yayınımız devam edecek. YouTube katıl yayınlarımız daha uzun sürüyor. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat civarında sürüyor. Ve orada daha az arkadaş olduğu için bütün soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Katılmak isteyen varsa aşağıda link var. Oradan YouTube katıla katılabilir. Akşam yirmi birde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi beklentilerimdir. Umarım beklentilerimde haklı çıkarım. Öncelikle ben, sonrasında sizler bu önümüzde yaşayacağımızı düşündüğümüz boğa sezonunda bol bol para kazanır, hayallerimize kavuşuruz. Kendinize iyi bakın. Mutlulukla, huzurla, sağlıcakla kalın. Paranın altında kalın.